Pek çok kimse bizlerin artık kıyamete epeyce yaklaştığımızı, ahir zamanda olduğumuzu söylüyor. Bunun sebebi şüphesiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin olacağını bildirdiği bazı olayların cereyan etmeye başlaması ve insanların da bunlara şahit olmaları. Günümüzde insanların dünya meşgaleleriyle uğraşırken gaflette oldukları halde bazı kıyamet alametleri gerçekleşmekte ve bu alametleri gören insanların kalplerine büyük bir korku salmakta. Çünkü bu insanlar kıyametin hakiki bir vaat olduğunu, bundan ne kaçışın ne de kurtuluş olduğunun ve bu alametlerinin kıyametin kopmasının yaklaştığının habercisi olduğunun bilincindeler. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarebe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. İnsanların hesaba çekilecekleri gün iyice yaklaştı. Halbuki onlar gaflet içinde haktan yüz çevirmektedirler. Rivayet olunur ki bir alim vefat etmeden korkunç bir şey söylemişti. Söylediği şeyler ayetin tefsiri babındaydı ve pek çok kimsenin farkında olmadığı bir şeydi. Bu ayeti kaç kere okumuş, kaç kere önemsemeden üstünden geçmiştik. Güç ve kudret yalnızca Allah'ın elindedir. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Rab Teala Hazretleri. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta izâ ehâzetil ardu zuhrufaha ve zeyyenet ve zanne ehluha ennehum qadirûne aleyhâ etâhâ emrunâ leylen ev nehâran fec'alnâhâ hasîden ke'en lem teğne bil ems كَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Yeryüzü bu güzelliğe kavuşup süslendiğinde ve sahipleri bu güzellikleri kendi güçlerine bağladıklarında oraya bir gece vakti yahut güpegündüz emrimiz ulaşır da onu sanki dün de yokmuş gibi kökünden biçilmiş hale getiririz. Düşünenler için ayetlerimizi işte böyle açıklıyoruz. Yeryüzü süslenip püslendiği ve güzelliklerini ortaya çıkardığı, bütün renkleriyle bir cümbüş oluşturduğu vakit, bütün zevkleri ve şehvetleri tatmin edip insanoğluna yeryüzünün sahibinin kendisi olduğuna, orada ebedi olarak kalacağına, ne kadar zengin olduklarına, kimsenin kendilerinden üstün olmadığına inandırdığında, şimdi bir bakalım bilim insanları, teknoloji devleri, en zenginler, insanlığın işini kolaylaştıracak alet edevat icat edip piyasaya sürenler hepsi her istediklerini yapabileceklerini düşünüyorlar. Bu onların zanlarıdır. İşte böyle olduğunda ayet-i kerimede geçtiği gibi Rabbin emri ve kazası onlara geliverir.
Böylece gece veya gündüz yapmakta oldukları işlerin başındayken helak olabilirler. Bilindiği gibi ülkeler arasında saat farkı vardır ve kıyamet geldiği vakit gece veya gündüz olmasına bakmaksızın herkese aynı anda gelecektir. Allah Subhanahu Teala'dan affını, mağfiretini ve afiyet diliyoruz. İnsanların dünyalık olarak birbirlerine gösteriş yapması her şey fanidir ve bunların yok olması Allah için sadece bir anlık iştir. Daha önceki kavimleri nasıl helak edip yok ettiyse yeryüzünün bütün ziynetlerini, mallarınızı ve mülklerinizi de öylece helak eder. Sanki dün zengin varlıklı, sağlıklı kimseler değilmişsiniz gibi bir anda her şeyinizi yok ediverir. Rabbimiz ayetinde bildirdiği gibi Bismillahirrahmanirrahim. Fecalnâhâ hasîden ke'ellem teğne bil ems. Sanki dün de yokmuş gibi kökünden biçilmiş hale getiririz. Yerin üstünde ne varsa hepsini helak eder. Bu helak etme işi sadece kıyamet olarak algılanmamalıdır. Allah Azze ve Celle kullar azıp haddi aştıklarında, yoldan saptıklarında zaman zaman onlara fırtınalar, depremler, seller göndererek helak eder. Bu felaketlerle insanların malları ve canları gider. Bütün bunlar Allah Azze ve Celle'den birer ikazdır. Kulların doğru yolu bulmaları ve günahlarından tövbe etmeleri için bir uyarıdır. Ancak kimileri bu uyarıyı alırken kimileri yoluna devam eder. Mutlak güç sahibi bu dünyada Allah azimuşşandır. Allah Teala'nın kader ve kazasında, hükmünde ve iradesinde hiçbir şey değişmez. Onun isteğinin dışına çıkamaz. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki paraları namazlarından daha sevimli olacak. Dinlerini azıcık dünya menfaati karşılığında satarlar. Bismillahirrahmanirrahim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Sonra bunların ardından artık namazı kılmayan ve nefsani arzulara uyan bir nesil geldi. Bunlar elbette azgınlıklarının cezasını bulacaklardır. Bu ceza Allah'ın onlara yaptıkları işlerin, suçların karşılığıdır. Merhametinle Rabbimiz bizleri muhafaza eyle. Bizleri salihlerin zümresine dahil eyle. Rabbimiz zikrini yaşamamızda, ibadetini eda etmemizde bizlere kolaylık sağla. Rabbimiz bizleri gizli ve açık tüm fitne fesatlıktan muhafaza eyle. Allah'ım amellerimizi salih, niyetlerimizi halis, sonumuzu hayır eyle. Bizleri Firdevs-i Âlâ cennetine nail eyle. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her şeyin en iyisini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem al ve ashabına salat ve selam olsun.